Evet, e, bu dönemki ilk basın toplantımıza hoş geldiniz. E, yeni oluşan yönetim kurulumuz e, Cumartesi günü Başkanımız Mehmet Kılkışlı başkanlığında toplanmış ve ilk gündemi olan görev dağılımını yapmıştır. Genel kurulda da bahsetmişti. Yeni dağılımda herkes biraz daha fazla olan işleri, görev paylaşımını yaptı ve e, biraz daha aktif olarak çalışmak zorunda olduğumuz bir döneme girildi. Şimdi ben öncelikle bu yönetim kurulundaki görev değişikliğini bir e, görev bölümünü bir açıklayayım size. As başkanlar Metin Yalçınkaya, Hayri Eke, Yaşar Bekdemir. İkinci başkan Ahmet Edin Can Gülmezgil, Muhasebe üye Erol Rüzgar, Veznedar Bora Keskinler, Altyapı sorumluluğu Ertunç İşbay, İl Bölge Temsilcisi Ertunç İşbay, Tesis ve Projeler Sorumlusu Alper Sargın, Hukuk İşleri Sorumlusu Tolga Tosun, Organizasyon ve Taraftar Sorumlusu Ünsal Yamaner Erol Rüzgar, Otoparklardan sorumlu iki arkadaşımız Hüseyin Baş ve Bahadır Çolak, Transfer Komitesi Yaşar Bekdemir, Ahmet Edin, Alper Sargın, Erol Rüzgar, Ünsal Yamaner. Ee, görev değişikliklerini de şöyle ben e, açıklayayım. Üç as başkanımız var. Hepsi üç ana başlıkta destek olacaklar yönetim kuruluna. Ee, Metin Yalçınkaya projelerden sorumlu olarak e, çalışacak. Hayri Eke e, para sorumlusu olarak, mali işlerden sorumlu olarak yapacak. Yaşar Bekdemir de takımdan sorumlu, futbol takımından sorumlu olarak as başkanlığı yapacak. Ee, ikinci başkanlıkta da Ahmet Edin'le Can Gülmezgil olarak söyledim. Ahmet takım ve e, futbol takım ve yine mali işlerden sorumlu olacak. Ben de e, projeler ve e, basınla ilgili e, yönetim kurulunda diğer arkadaşlarımıza destek olacağız. Çok e, önemli bir döneme girdik. Çok kısa zamanda çok sıkı sıkı çalışmak zorundayız. Öncelikle antrenman sahası ve e, bu tesisin e, yeni yerine aktarımı konusunda çok önemli çalışmalar yapılmak zorunda e, önümüzdeki dönemde. Projeler bunları içeriyor. Bununla ilgili de cumartesiden itibaren çalışmalar başlanmıştır.
E, en kısa zamanda inşallah yeni sezona kadar hem antrenman sahası, en azından bir antrenman sahası ve bu tesisin taşınması konusunda e, önemli adımlar atılacağını ve e, bu konuların gerçekleştiği, hayata geçirileceğini görmek istiyoruz. Yönetim kurulu olarak da yapmak istiyoruz. Onun dışında tabii bizim kulüp olarak en önemli şeyimiz işletme olarak, yani otoparklar bir işletmedir. Bu da kulübün bir işletmesi olarak görünüyor. Biliyorsunuz en önemli bize mali desteğin geldiği yerdir burası. Burada da yeni bir yapılanmaya gitmek zorundayız. Yeni yatırımlar gerekiyor. Bununla ilgili de çalışmalar başlanmıştır. E, bu konuda en önemli şey e, Merkez Otopark'a yeni bir elektronik sistem konusunda görüşmeler yapılıyor. E, dört ila altı hafta içinde yeni bir sisteme geçeceğiz. Nasıl bir sisteme geçeceğiz? E, şimdi biliyorsunuz biletleri girişte bilet alınıyor, çıkışta ödeniyor. Şimdi yeni sistemde ön ödemeli sistem yapılacak. Ee, yine bilet girişte alınacak. Ancak e, merkez otopark, otoparkın belli bir yerine konacak gişeden insanlar arabalarına binmeden evvel ödeyecekler e, ücretlerini. Ondan sonra e, çıkış yerlerine gidilecek. Bu da e, çıkış kapısındaki birikmeyi ve e, sıkıntıyı önleyecek olarak görüyoruz. Çünkü çok değişik sorunlar oluyor. İşte yok para, bozuk para bilmem ne, bilet kaybı. Bunların hepsi orada o kuyruğun uzamasına ve sıkıntı yaşamamıza neden oluyor. Ee, o on beş dakika ücretsiz bölümde de insanlar on dakika kalıp işte beş dakika kuyrukta beklediği zaman yine e, gişedeki arkadaşlarla karşı karşıya gelme durumları oluyor. Bunların hepsinin önüne geçeceğine inan, inanıyoruz. Bununla ilgili de e, bir firmayla görüşmelerimiz aşağı yukarı tamamlandı ve e, hayata geçirmek için işte altı haftaya ihtiyacımız var. Bu altı haftalık sürede de bunu e, yapmayı düşünüyoruz.
on beş dakika o zaman kalkıyor mu?
Yok yok devam. Aynı şey.
E nasıl peşin ödenecek para? Nasıl olacak o iş?
Ödemeyecek on beş dakikayı. Gidecek, biletini atacak, yutacak, bir şey yok.
Peki ben parayı ödedim. Gittim on beş dakikalık içeride parayı vermedim. Çıktım. Aracım halen daha içeride.
He.
Dışarıya çıkacağım. Nasıl çıkacağım?
Anlamadım ki.
Örneğin abi ben geldim.
Görüşmemiz var. Ee, bu da e, büyük şehirlerde falan kullanılıyor. Eskişehir'de de kullanılıyor. Bursa'da da kullanılıyor dönem dönem. Ee, Cihazdan çıkacak fişi öncelikle arabaya konuyor, tanımlanıyor. Ondan sonra e, şimdi ücret ödemeden bile gitse cihazdan bir başka yere park etmeye gittiği zaman o cihazda da onun orada ödemediği para çıktığı için öncelikle onu ödemesi gerekiyor. Böyle bir sistem içinde görüşmelerimiz sürüyor ama öncelikle merkez otoparkı yapılacak. Ondan sonra da diğer işletmelerimizi geçirmeye çalışacağız. Bir başka konuda yine otoparklarla ilgili şimdi bizim e, aşağı yukarı yol kenarları hariç beş tane yerde kapalı dediğimiz, yani girişi çıkışı belli olan otoparkımız var. Ve bu otoparkların da en rentable çalışanı merkez otopark. Merkez otopark diye tanımladığımız yerde Haydar Çavuş Camisi'nin önündeki e, alan ya da işte Balıkhane'nin önündeki alan. Şimdi buradaki yoğunluğu dönem dönem sizler de görmüşsünüzdür. Burası çok çabuk, işte bir takım nedenlerden dolayı çok çabuk doluyor. Ee, diğer otoparkların hepsinde boşluk görüyorsunuz. Bu otoparkımız maalesef e, sürekli dolu, diğerleri boş. Biz bunun diğer otoparkları da nasıl rentable hale getiririzin cevabını arıyoruz yani uzun zamandır. Şöyle bir uygulamaya gideceğiz. E, merkez otoparkı diğer otoparklardan daha pahalı hale gelecek. Diğer otoparklar daha ucuz, merkez otopark daha pahalı. Yani İDO'nun önündeki otoparkla merkez otopark, Balıkhane'nin önündeki otopark arasında fiyat farkı oluşacak. Ucuz park etmek isteyen e, vatandaşlarımız o parkları kullanacaklar. Buna işte e, çok katlı otopark dahil, Cin Çukuru dahil, İDO'nun önü, e, Eken Otel'in önü ve Ticaret Odası'nın önü olan yerlerin hepsi bu sistemin içinde olacak. Bu çalışmaları da bitirmek üzereyiz. Aşağı yukarı çarşamba günü e, bu konuyla da ilgili e, gereken şeyler yapılacak ve e, çarşamba günü yeni sistemle e, hizmete devam edeceğiz. Yani burada bütün yükü merkez otopark taşımaktadır. Biz bu yükü dağıtmak istiyoruz. Ve yerel yönetimle de bu konuda fikir alışverişi yaptık. E, Bununla ilgili işte çarşamba günden itibaren uygulamaya başlamayı düşünüyoruz. Onun dışında öncelikle hoca arayışımız sürüyor. Teknik direktör arayışımız sürüyor.
Pardon, e, şu anda otoparklara zam yaptık mı?
Yok, yapmadım. Şu anda yok. Şu anda yok. Çarşambadan sonra merkez otoparkla ilgili bir çalışma olacak ama diğer otoparklarla ilgili hiçbir şey olmayacak. Yani merkez otopark daha pahalı hale gelecek, zam yapılacak, diğer otoparklar ucuz kalacak.
Hı.
Teknik direktör arayışımız sürüyor. Ee, bugün sonuçlanmasını beklediğimiz bir görüşmemiz var. Futbolcularla ilgili de görüşmelerimiz sürüyor. Bu konularla da ilgili gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız. Ama internet sitemizden, ama sizleri yine buraya davet ederek e, bu konuda sizleri sürekli bilgi akışı vermeye çalışacağız. Ama e, futbolcu konusundaki suskunluğumuz şunun için devam ediyor. Öncelikle teknik direktörümüzü bir e, bulalım, anlaşmamızı yapalım. İşte bizim düşüncelerimizle onun düşüncelerinin ortak noktasında da hem bizim görüştüğümüz futbolcularla ilgili onun fikirleri doğrultusunda yeni onun önerileriyle bir takım oluşturmaya çalışacağız. Durum bu.
Evet. Yönetim böylece çökmesi bir yerde önümüzdeki sezon için sizi endişelendiriyor mu?